Bugün e, merhaba hanımlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün e, kadayıf tatlısı yapacağım inşallah. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Öncelikle üç su bardağı, üç buçuk su bardağı toz şekerimizi bir tencereye ilave edeceğim. üç buçuk su bardağı da suyum var. Ve bir de iki dilim bio limonum var. Bunları ocağa alacağım ve kaynatmaya bırakacağım. beş yüz gram kadayıf. Taze kadayıf. Ben e, Türkiye'den getirmiştim bunu. Şimdi bunları böyle didikleyeceğim. Güzel. Türkiye kadayıfı güzel oluyor, taze oluyor. Tazecik almıştım Türkiye'ye gittiğimde ve buzdolabı koymuştum. Ve bu arada biraz rahatsızım. Sesim çok e, kötü çıkıyor. Gerçekten öksürük falan var. Kusura bakmayın. Yarım su bardağı tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ ve karışık karıştırıp bunu kadayıfımıza ilave edeceğim ve sonra karıştırıyorum. Bunları karıştıracağım böyle bu şekilde. Ee, sade tereyağı biraz ağır gelebiliyor. Kadayıfta baklavaya benzemiyor. O yüzden ben karışık yapmayı tercih ediyorum her zaman. Ve şimdi kadayıflarımı hazırladım. Yarısını ikiye bölüyorum ve yarısını tepsiye döşüyorum. Döşeyeceğim. Aralarına ceviz serpiştireceğim. Ve aralarına ceviz serpiştireceğim. Siz isterseniz e, çam fıstığı da serpiştirebilirsiniz. Ve kadayıflarımı bu şekilde bardak ile düzleştiriyorum. <laughs> Arada bir kalkıyor. Elimizle de yapabiliriz bu işlemi, fark etmez.
Şimdi bunu ben e, fırına vereceğim. Kadayıfımız pişti bu arada. E, yüz, yüz seksen derecede hanımlar yirmi beş dakika pişirdim. Ve şimdi e, şerbetini ekleyeceğim üstüne. Şerbetimiz kaynar olmayacak. Kadayıfımız da ılık bu arada. Ve dinlendirmeye bırakıyorum. Ve ağzını hiç kapatmıyoruz kadayıfımızın, bu şekilde dinlenecek. Çünkü ağzı kapalı olursa yumuşar, kıtır kıtır olmaz. Ve bir iki saat şerbetini çekmesini bekleyeceğiz. Bakın arkadaşlar, kadayıfım oldu, üç dört saat dinlendi. Ve çayımızı da koyduk yanına. Afiyet olsun.